Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan. Bugün sizlerle birlikte F C Mobile iki bin yirmi beşte güzel bir içerikle karşınızdayım. Arkadaşlar, e, fark ettiyseniz oyuna bu aralar çok sık giremiyorum. Çünkü bunun temel sebebi sağlık sorunları. Ailede, e, babamın şu an için sağlık sorunları var. Bildiğiniz üzere kemoterapi alıyor. O yüzden arkadaşlar, e, güzel dualarınızı eksik etmezseniz gerçekten çok çok güzel olur. O yüzden desteklerinizi bekliyorum. Bu videoya da güzel bir like atarsanız gerçekten beni çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Şimdi kısaca, e, paket açımına geçmeden önce kaptanlar kısmına gelen yeni oyuncuları hemen bir bakalım. İyi ki de biraz paramı saklamışım. Çünkü neler gelmiş? Arkadaşlar yüz on bir gen sol kanat Heung-min Son gelmiş ki ben bunu diğer videoda almayı düşünüyorum. Onun dışında Benzema var gene yüz on bir gen ve sekiz yüz parçacığa sahip olabileceğiniz oyunculardan bir tanesi. Edson Alvarez gelmiş Fenerbahçe'den iki yüz puan. Bir de arkadaşlar hani burayı biriktirdik biriktirdik ya. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Yani şöyle baktığınız zaman ee, neredeydi o Iniesta'yı alabileceğimiz kısım? Şurası değil mi arkadaşlar? Bakın bir şey söyleyeceğim size. Buradan gen yükselimi olan tek oyuncu Andres Iniesta oldu. Ee, direkt Xavi de var ama şu çok özel oldu ya. Cidden çok özel oldu. Şu bin beş yüzden arkadaşlar kaptanlar paketinden ki bu süreli mi yoksa random mu veriyor onu bilmiyorum. Ee, reverse'te satılamaz. Üçünü birden veriyor gerçi. Yani birini kullanabiliyorsun zaten. Muazzam olduğunu düşünüyorum. Neyse arkadaşlar durum bundan ibaret. Sizler hangisini alacaksanız yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın ama iki artı iki genle yüz on gen oyuncu var. Mis gibi. Ve arkadaşlar benim sol kanat ihtiyacımı da giderecek oyuncuyu da sonunda bulduk. Ama arkadaşlar daha önemli bir mevzuya geleceğim. Mağaza kısmına çok güzel bir paket gelmiş. Türkiye Derbi paketi. Bundan on tane alabiliyoruz ve kimler var hep birlikte bakalım. Orkun Kökçü, Hakan Çalhanoğlu, Kenan Yıldız, Barış Alper Yılmaz, Zeki Çelik, Abdülkerim Bardakçı. O da güzel duruyor. Mert Günok. Gene aynı şekilde burada baktığımız zaman İrfan Can Kahveci, Uğurcan Çakır ve İsmail Yüksek. Şuradan gelme ihtimalleri burada. Biz şansımızı tabii ki de deneyeceğiz. Bakalım buradan neler çıkaracağız. yüz üç ile yüz on gen arasında oyuncular ama arkadaşlar kimin gelip gelmeyeceğine de hep birlikte bakacağız. Türkiye Derbi paketini açıyoruz. Bonus takas edilemeyen oyuncu ve yola gittik. Hadi bakalım. Hepsi milli takım. Ne olacak Barış Alp? Oo, Kenan Yıldız yüz dokuz gelmiyor yoksa. O inanılır gibi değil. Oy, çok iyi geldi. Yemin ederim <laughs> acayip iyi oldu. Ya tek de tek de attık.
üç elli sekiz. Muazzam oldu. beşe beş miydi? beşe beş. Kenan Yıldız. Oy, çok iyi oldu. Devam edeceğiz arkadaşlar. Çünkü orada yüz on gen oyuncular da var. Bonus takas edilemeyen oyuncu. Gelir misin? Gelmedi arkadaşlar. Ee, buradan Emirhan İlkan'ı verdi. Şu an Torino'da mı? Evet. Torino'da. Ben burayı harcayacağım arkadaşlar. Çünkü bu benim harcamak istediğim paketlerden bir tanesi ama biz direkt Kenan Yıldız'a gittik. Efsane oldu. Türkiye derbi paketi. Yola gider miyiz? Bence bir tane daha olur ya. Vallahi gittik. Hadi bakalım. Uğurcan Çakır. Beşiktaş Mert Günok yüz sekiz gel. yüz sekize yüz dokuz arkadaşlar. Fena gitmiyoruz ha. Bak vallahi fena gitmiyoruz. Bir yüz sekiz, bir yüz dokuz. İnanın Orkun'u da çok isterim. beşe beş. Çift yönlü. Muazzam. Ha, oyun kurucuymuş. Devam edelim. Hakan da orada, göz bebeğimiz. Türkiye derbi paketi. Hadi artık. Bir yola gidiyor, bir gitmiyor. Gene Emirhan İlkan'ı verdi. Yarı paketteyiz arkadaşlar. Ya bu paketleri harcamak bana göre güzel. E, milli takım paketi diyelim biz buna. Gel artık. Yusuf Akçiçek. Yusuf Akçiçek. Devam edeceğiz arkadaşlar. Bunun bir zararı yok bize. Niye zararı yok? Çünkü milli takımın oyuncusu abi. Daha... Ay ya, yapma abi. Ahmet Kutucu'yu verdi. Devam edeceğim. Hadi artık. Yapma iki gözüm ya. Vallahi yapma ya. Şu Barış Alper de fena olmaz. üçe beş ne alaka? Bir tane daha yol istiyorum ya. Bir tane daha yol istiyorum. Abi şöyle iki tane kalmış. Tamam çıkardık. Ona da bir şey demiyoruz ama. Uzatma fişlerine bakar mısın abi? Kenan Yıldız diye on verdi. Burada sol bek Günter var arkadaşlar. yüz dokuz gen çıkardığımız oyuncu. Şu oyuncu takası kısmına gideceğim minicik. Ya böyle çok özel oyuncu da yok arkadaşlar şu an için. Çıkaracağım ya. Ya böyle içime dokundu. İyi bir tane daha çıkaracağım bence. Hadi bakalım. Ya bir yol gözükecek bize ya. Böyle bir his, hissiyat geldi. Türkiye derbi paketi. Hadi. Abi oyun diyor ki ben sana yüz dokuz geni verdim. Daha ne yapayım diyor.
Evet. bir yüz dokuzumuzu aldık ama oradaki oyuncu alamadık. Aladım, alamadığımız için üzüldüm ama uzatmalar paketine gideceğim arkadaşlar. Uzatmalarda ne var ne yok bir bakalım. Çok iyi çıkardık bu arada. Yani muazzam çıkardık. Etkinlikler kısmına gideceğim. Günlük seçimler kısmı. Buraya ücretsiz. Ya burada bugüne kadar zaten düzgün bir şey çıkaramadık ya abi. Çok da değerli değil. Bu Kayasaka'yı alalım. doksan beşe yüz bir. yüz yedi. Yani burası. Yani çok daha önemli şeyler değil. Parçacıktan falan bahsediyor ya. Benim şu an çok parçacıkla da işim yok. Ben burayı merak ettim. Ee, günlükler kısmında futbol merkezi kısmı vardı. Galiba canlı etkinlikler kısmı mıydı? Ne, ne burada futbol merkezi en sağda. Şurada bir takım seç diyor abi. Ferdinand veya Jason Park. Bunlar hep takas oyuncuları. Buraya gelenler sol kanatta işte. Mesela Ribery için ne istiyor? Abi yok. Bunlar bana göre biraz gereksiz oyuncular gibi. Efsane devam ediyor kısmında ne var? Gene klasik oyuncularımız var. Yani ikonlar maçı ne alaka onu anlamadım. Basagok o kim lan? Vallahi tanımıyorum. Birini seç abi diyor. Ben burayı seçeceğim abi. Rio Ferdinand. Ya genelde onu seçerler bence. Her türlü ödül için F C M T V izleyeceğim. Yani bu taraftan izle ve ödülleri kap mı diyor. Tamam. Sıkıntı yok. Arkadaşlar şimdi genel olarak yüz on beş keniz ve buraya oyuncular alacağız. Kaptanlar kısmına geldiğimiz zaman bin iki yüz elli puana muhtemelen yarınki videoda Jason Park ve M O kısmına da iyi bir oyuncu alacağız gibi duruyor. Ee, Xavi takasına bakalım. yüz on bir gen. yüz dokuz üç tane oyuncu istiyor. Kenan Yıldız onlar olur ama yüz sekizde bu sefer oyuncu bulamayacağım. yüz yedide oyuncu bulamayacağım ve Xavi aslında değer mi diye düşünüyorum. Fena da değil. Ama arkadaşlar yani biraz tercih meselesine dönmüş vaziyette. Ee, günlük paketim var. Onu da açayım. Artık ondan da kurtulayım. Var mıydı? Var abi. Bakalım günlük D'den ne gelecek? Aha. Hadi be Girona. Ee, bir şey sandım ya. Stuani değil de O S N'te iyi bir oyuncu vardı. Gerçi burada ben Benzema ve Heung-min Son göze çarpıyor. Yani buradan iyi gelecek oyuncu yok. Belki işte Benzema son gelseydi bir tık mutlu olurduk. Arkadaşlar e, güzel bir paket açılımı oldu. Türkiye derbi paketini açtık. Umarım bu paket açılımı da hoşunuza gitmiştir. Açıkçası ben e, paketleri açarken çok büyük keyif aldım. Sizlerin de keyif alıcı, almış olduğunu düşünüyorum. E, şimdilik videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın.